Hadi bir toprak örnekleme aracı monte edelim. Çok iyi gidiyorsun. İlk önce toprak örnekleme aracına yakıt dolduralım. İşte bu kadar. Hadi topraktan besin değerleri için örnek alalım. Makinelerin çalışmaya devam etmesini sağlamak için ekrana dokun. Toprak örnekleme aracını yıkamamız gerekiyor. Harika. Hadi bir gübre serpme makinesi monte edelim. Harika. Hadi gübre serpme makinesine yakıt dolduralım. Aynen devam. Hadi toprağa mineral gübre uygulayalım. Motoru tamir etmemiz gerekiyor. Bezi yağ lekelerinin üzerinde sürükle. Vidaları sık. Vidaları sık. Aferin. Motoru tamir etmeyi başardın. Bir tarla traktörü monte etmemiz gerekiyor.
Çok iyi gidiyorsun. İlk önce tarla traktörüne yakıt dolduralım. Yaşasın. Hadi kurumuş bitki kalıntılarını toplayalım. Şimdi de tarla traktörünü yıkayalım. Kiri temizlemek için fırçayı aracın üzerine sürükle. Harika. Hadi bir ön ekim ünitesi monte edelim. İşte bu kadar. İlk önce ön ekim ünitesine yakıt dolduralım. Hazır. Hadi toprağı ekim için hazırlayalım. Teneke kutuyu kırmızı tanka sürükle. Aynı renkli kabloların uçlarını birbirine bağla. Aferin, motoru tamir etmeyi başardın. İlk önce bir kapalı kasa kamyon monte edelim. Çok iyi gidiyorsun. Şimdi de kapalı kasa kamyona yakıt doldurmamız gerekiyor. Böyle devam et. Hadi buğday tohumu satın alalım.
Hadi kapalı kasa kamyonu yıkayalım. Kiri temizlemek için fırçayı hareket ettir. Böyle devam et. İlk önce bir tohumlama makinesi monte edelim. Başardık. Hadi tohumlama makinesine yakıt dolduralım. Başardık. Hadi tohumları hazırlayalım ve tarlaya ekelim. Hadi motoru tamir edelim. Hava üfleme aletini kirli yerlere sürükle. Parçaları doğru yuvalara yerleştir. Parçaları doğru yuvalara yerleştir. Mükemmel. Arızaları tamir etmeyi başardın. Hadi döner diskli serpme makinesi monte edelim. Harika. Hadi döner diskli serpme makinesine yakıt dolduralım. Harika. Hadi buğday filizlerini gübreleyelim. Hadi döner diskli serpme makinesini yıkayalım.
Harika. Hadi bir tırmıklı traktör monte edelim. Öyle devam et. Şimdi de tırmıklı traktöre yakıt doldurmamız gerekiyor. Aynen devam. Hadi tarlayı yabani otlardan temizleyelim. Motoru tamir etmemiz gerekiyor. Üfleme aletini kullanarak kirleri yok et. Soğutucu sıvıyı dök. Parçaları boş yuvalara sürükle. Parçaları doğru yuvalara yerleştir. Mükemmel. Arızaları tamir etmeyi başardın. Hadi bir sulama makinesi monte edelim. Başardık. Hadi sulama makinesine yakıt dolduralım. Çok iyi gidiyorsun. Uzun zamandır yağmur yağmadı ve toprak kuru kaldı. Tarlayı sulamamız gerekiyor.
Sulama makinesini yıkamamız gerekiyor. Aynen devam. Bir biçer döver monte etmemiz gerekiyor. Yaşasın. Şimdi de biçer dövere yakıt doldurmamız gerekiyor. Aynen devam. Buğdaylar olgunlaştı. Şimdi toplama zamanı. Motoru tamir etmemiz gerekiyor. Motordaki kirleri temizle. Teneke kutuyu kırmızı tanka sürükle. Aynı renkli kabloları birbirine bağla. Aferin, motoru tamir etmeyi başardın. İlk önce bir hasat makinesi monte edelim. Yaşasın. Şimdi de hasat makinesine yakıt doldurmamız gerekiyor. Harika. Biçtiğimiz buğdayları harmanlayıp tahıl kamyonuna yükleyelim.
Hadi hasat makinesini yıkayalım. Kiri temizlemek için fırçayı hareket ettir. Yıkayıcıyı aracın üzerinden geçir ve kalan köpüğü temizle. Böyle devam et. Bir tahıl kamyonu monte etmemiz gerekiyor. Durmak yok. Şimdi de tahıl kamyonuna yakıt doldurmamız gerekiyor. Bitti. Hadi topladığımız tahıllardan un yapalım. Hadi motoru tamir edelim. Motor yağı lekelerini sil. Darbeli anahtar yardımıyla vidaları sık. Aynı renkli kabloların uçlarını birbirine bağla. Harika. Motoru tamir etmeyi başardın. Bir dökme yem silobası monte etmemiz gerekiyor. Yaşasın! Şimdi de dökme yem silobasına yakıt doldurmamız gerekiyor.
Harika. Hadi undan ekmek yapalım ve fırına götürelim. Harika. Buğday yetiştirip lezzetli ekmekler yapmayı başardık.